Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarıları sonrasında Sakarya genelinde yağışlar etkili oldu. Bu çerçevede yağış Karasu ilçesi Darıçayırı'nda su taşkınlarına sebep oldu. Derenin taşması neticesinde mahallenin bazı sokakları adeta göle dönerken iş yerleri sular altında kaldı. Sokaklarda biriken sular sebebiyle bazı vatandaşlar ve araçlar ulaşımda zorluk yaşadı. SASKİ ekipleri bölgede yaşanan ve yaşanabilecek olumsuzluklara karşı çalışmalarını sürdürüyor.
Saatte
Açın bana dönün kardeşim.